Ee, bir bayıltız. Yanındayım abi. sekiz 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 kişi var abi.
Kulübe içi.
Burada airdrop, burada airdrop var. Baksak mı acaba sen de gel gel. Belki şey çıkar. A V M falan çıkar bakma odası. Korkuyorum işte. Alttan alttan geldi.
Çıktım.
Daha bak daha bakamadım. M K var abi. Abi gel zırh kask al. Kaskın üçlü.
Tamam.
Ben diyor şey burada buradan aynen buradan buradan gidelim. Abi sol yürüme, sol yürüme. Sağ gel, sağ gel, daha çıkalım. Gel abi böyle gel, böyle gel. Orası aşağısı. Acaba son var mıdır ya? Ya niye Kozmo attı ki alanı ya? Şimdi arkamıza falan gelen olur mu ki? Çok bir dakika burada bir bekleyelim. Hatta aşağı inelim çünkü alan aşağıda ya, şöyle gidelim. Gel gel gel.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şöyle gidelim.
Yok.
Yani yerde bir de kimse kimseyi vurmuyor. Demek ki kimse kimseyi görmüyor. Ya da herkes pusuyor.
Tamam.
Aynen. Bizden başka kimse böyle koşmuyor herhalde. Ha bir A V M'yle bayılttı. Hadi be, adamın A V M'si var. Bizde kar var.
Oo.
Karşıda bizi sıkmadılar galiba. Aa, gördüm.
Evet evet. Evet evet.
Niye ya?
Yok.
Benim boostum full. Geçelim mi karşıya?
Yok. Evet.
Bekleyelim biraz. Tamam bekleyelim, gel bekleyelim biraz.
Öldürme öldürme öldürme. Öyle durma öyle A V M kal öyle kafana A V M yersin abi.
Enemies ahead!
Abi gel geçelim alttan karşıya yiyeceğim yavaşça. Bekle bekle abi bekle. De gel benden. Bak abi şimdi şöyle yapacağız.
Düşman görüldü.
Şuradan oradan sağa açıyor tamam mı?
Düşman görüldü.
Böyle sağa doğru. Ama hızlı. Ananı. Şansa bak. İnşallah adam gelmez buraya ya. Çok şanssızız ya. M K var bunda da. Yürü yürü yürü. Parmağım uçtu abi biliyor musun? Parmağım, parmaklarım uçtu.
İşte.
Bekle bekle bekle. Bekle.
Bir basit. Abi
Aynen, tamam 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 tamam. Geçiyorum şu an bekle. Abi çok çıkıyorsun oradan. Ben bakıyorum bak.
onlar önüme.
Gördün mü? Ben, ben niye görmüyorum?
Oo, işte bu. Hayır. Hoş geldin.
Gel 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 gel. Aşağı aşağı hızlı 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 hızlı. Dur dur. Şerefsiz ya. Pusmuş şerefsiz. Tamam canımız. Bakayım bakayım. Ulan A V M'si var. Aldım A V M'yi. Diye dikkat edelim abi yine. Hala parm parm parmaklarım uyuşuyor.
Benimki de.
Ben bence biraz iyi. Bence biraz kal kal kalabiliriz. Arkalanmaz tabi. Tabi arkalanmazsak. Cidden parmağım çok çok uyuşuk. Her şey parmağımı hissetmiyorum. Hı. Bot diyor bot diyor gel gel gel. Onlar gel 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 buraya gel. Onlar pusuyor onlar pusuyorlar şurada üstte.
Evet.
İki baygın abi şurada üstte.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Gel gel gel. Abi bir kişi daha bay baygın abi. Son kişi kaldı son kişi.
Ya dur dur dur.
Bekle bekle son kişi oldu.
Attım.
Tam benim of sen bitti, helal sana. Helal sana be, buradaymış tamam. Helalim var abim benim. Abi üç kişi kaldı. Aa, sen kim yaktı? Niye? Orası kendi yok şu an oraya. Bitti orası, bitti bitti. Üç kişi kaldı abi. Ama abi burada kalmayalım. Burada ölürüz abi. Abi in, gel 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 inelim, biz burada ölürüz. Gel gel böyle gel. Zaten, zaten her, her şeyim var ya.
Evet.
üç üç. Ha, pusmuyorlarsa. Niye? Nereye? Aynen bir buz kaçalım. Aynen buz. Bekleyelim biraz. Acele, acele hareket etmeyelim. Bence, bence karşı dağdalar.
Arama bak.
Ay. Gel bana sürün, bana sürün. Gel.
Görmedim.
Tamam gel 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 bekle bekle. Nerede gö gö gördün mü?
Göremedim.
Tamam tamam. Batman şey tamam. Kan şey can bas. Bir ben de A V M var ya görsem. Kendi kendine göstermek şerefsiz. Ama gel gel gidelim abi, biraz sağda gel gidelim, belki, belki sağdan gelir. Diyor bir yerde ama.
Oo,
Adam verecek verecek de. Yani karşıya falan geçmesin yani yanlışlıkla. Saklan saklan. Ha, al, al onlar da al ama üç kişiler ya. Kimse nerede ki bunlar var? Onlar, abi hepsi var, hepsi şuradan arkasında.
Etrafıma toplanın. Toplanın.
Bak bak hepsi şuradan arkasında bence.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Smoke var mı? Kaç tane smoke var? Abi şurada.
yok yok. Smoke yok.
Abi biri gaz gazı öldü.
Tamam. Oldu.
O, o, ondan tam. Abi bir, biri öldü. Abi tek kişi kaldı, tek kişi kaldı, tek tek kişi kaldı, tek kişi kaldı.
Helal.
Karşı odada bak bak. Büyük ihtimal şurada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Gel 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 bekle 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 smoke'ladım bekle gel. Abi bana söyleyeyim. Abi gaz geliyor. Ben seni kaldıramam, gaz geliyor.
Aldım aldım.
Gaz geliyor. Bekle tamam bekle bekle tamam bekle bekle bekle. Bitti. Bu kadar. Bak bak. Gördün mü?